Merhaba arkadaş. Uzay... Hadi şimdi uzay aracını geliştir. Bu da uzay aracı yakıtının deposu. Uzayın tamamını görmek için depoyu geliştirmelisin. Merhaba arkadaş. Hadi. Üç, iki, bir, fırlat! Yaşasın, işte gidiyoruz. İşte Mars. Mars'a gelmek için çok sabırsızlanıyordum. Çünkü bilim insanları yakın gelecekte buraya yerleşmeyi düşünüyor.
Aman!
Burası dünya gibi. İşte Mars. Mars'a gelmek için çok sabırsızlanıyordum. Çünkü bilim insanları yakın gelecekte buraya yerleşmeyi düşünüyor.
Dikkat et, çarpma.
Burası işte Mars. Mars'a gelmek için çok sabırsızlanıyordum. Çünkü bilim insanları yakın gelecekte buraya yerleşmeyi düşünüyor. Burası dünya gibi bir yer olacakmış. Zaten şu anda burada yedi robot yaşıyor.
Aman!
Mars çok soğuk ama bilim insanları temiz su bulup biraz da ısıtınca yaşanabileceğini düşünüyor. Takip edip görelim bakalım. Eve dönünce burayı Kamil'e uzun uzun